Yeni bölümden merhaba. İlkokulda problemleri öğrenmeye başladığımız zamanları hatırlıyor musunuz? Hani parasının üçte ikisini arkadaşına veren, bir kısmıyla pasta, elma veya herhangi başka bir şey alan kişinin geriye ne kadar parası kaldığı sorulurdu. Bu problemlerin başrolünü oluşturan kesirli sayılar nasıl keşfedildi? Bu hafta kesirli sayıların peşindeyiz ve hazırsanız hemen başlayalım. Düş sesle ilk durağımız antik dönemler. Mısır uygarlığında kesirli sayıların ilk kullanımına dair kanıtlar Rhind Papirüsü'nde bulunuyor. Kesirleri birim kesirler olarak ifade etmişler. Herkesin en küçük payda ile bölüştüğü bu sistem günlük yaşamda tarımsal üretimden elde edilen ürünlerin bölüşülmesinde ve tapınak ritüellerinin ölçümlerinde kullanılıyormuş. Babil uygarlığında ise matematiksel tabletlerinde yıldızların hareketlerini hesaplamak için kesirlerin kullanıldığına dair örnekler bulunuyor. Babillerin gözlem tabletlerinde bir daireyi üç yüz altmış dereceye bölme pratiği kesirlerin erken kullanımına dair bir örnek. Gelelim Antik Yunan dönemine. Bu dönemde Eudoxus oranlar teorisini geliştirmiş. Kesirlerin tam sayıların oranı olarak ele alınmasına öncülük etmiş. Aynı dönemde Öklit, Elementler adlı eserinde kesirlerin matematiksel temellerini açıklamış. Öklit'in aksiyomları kesirli sayıların sistematik olarak incelenmesine olanak sağlamıştır diyelim ve yolculuğumuza devam edelim. Orta Çağ dönemine gelindiğinde Hint uygarlığında oldukça önemli gelişmeler yaşanmış. İlk olarak Brahmagupta negatif kesirleri ve sıfırın varlığını tanımlamış. Brahmagupta'nın denklemleri kesirlerin pozitif ve negatif değerlerle genişletilmesinde kritik bir adım olmuş. Aryabhata ise kesirlerle astronomik hesaplamalar yapmış ve bunları güneş ve ay tutulmalarını tahmin etmekte kullanmış. İslam dünyasında ise Harezmi, Tamamlama ve Dengeleme Hesabının Özeti Kitabı adlı eserinde kesirlerle ilgili hesaplama yöntemlerini açıklamış. Bu eser Batı matematiği için temel bir kaynak olmuş. Kaşi on beşinci yüzyılda kesirleri ondalık biçimde ifade eden sistemin erken bir versiyonunu tanıtmış. Ondalık Kesirler Kitabı adlı eserinde bu yöntemi detaylandırmış. Düş sesle sıradaki durağımız Rönesans dönemi. Geçmiş bölümlerde sıkça bahsettiğimiz bilim insanı Leonardo Fibonacci, Liber Abaci adlı eserinde Hint-Arap matematik sistemini Avrupa'ya tanıtmakla kalmamış, kesirli sayıların günlük hesaplamalardaki uygulamalarını detaylandırmış. Simon Stevin De Finite adlı kitabında ondalık sayı sistemini tanıtmış. Bu sistem kesirli sayıların ondalık tabanında ifade edilmesini kolaylaştırmış. Stevin sistemi ticaret ve mühendislikte ondalık sayıların kullanılabilirliğinin artmasına yol açmış. Aynı zamanda ticaret alanında devrim yaratmış. Düş sesle on yedinci yüzyıldayız. Isaac Newton'un çalışmalarıyla kesirler konusu daha ileri bir düzeye taşınmış. Newton, kesirlerin kalkülüste yani diferansiyel ve integral hesaplamalarında kullanmış. on dokuzuncu yüzyılda ise Carl Friedrich Gauss kesirlerle doğrusal denklem sistemlerinin çözümünde matematiksel yöntemler geliştirmiş. Düş sesle kesirlerin tarihsel sürecini beraber keşfettik. Şimdi sırada kesir kavramının tanımından ve temel özelliklerinden bahsetmeye geldik. Kesir, bir bütünün parçalarını ifade etmek için kullanılan matematiksel bir kavramdır. Kesirlerin temel özellikleri ise bir. Pay ve payda. Pay, kesirin üst kısmında yer alır ve alınan parçayı temsil eder. Payda ise kesirin alt kısmında yer alır ve bir bütünün kaç parçaya bölündüğünü ifade eder. iki. Kesirin değeri. Kesirin değeri payın paydaya bölünmesiyle elde edilir. üç. Orantı. Kesirler oranlar ve paylaşımlar için kullanılır. dört. Denk kesirler. Aynı değeri ifade eden farklı kesirlerdir. Ve son olarak da kesirlerin genişletilmesi ve sadeleştirilmesi. Kesirler pay ve paydayı aynı sayıyla çarparak genişletilebilir veya bölen bir ortak sayı ile sadeleştirilebilir. Düş sesle şimdi kesir çeşitlerinden bahsedelim. bir. Basit kesir. Pay, paydaya eşit veya paydadan küçüktür. iki. Bileşik kesir. Pay, paydaya eşit ya da büyüktür. üç. Tam sayı ve kesir karışımı. Bir tam sayı ile basit bir kesirin birleşimidir. dört. Ondalık kesir. Paydanın on, yüz, bin gibi tabanlarla ilişkili olduğu kesirlerdir. beş. Negatif kesirler. Pay ve paydanın negatif olduğu kesirlerdir. Düş sesle yolculuğumuza devam ediyoruz. Sıradaki durağımız kesirlerin bilim dünyasına sağladığı katkılar. İlk olarak matematiksel temeller ve hesaplamalar. Kesirler rasyonel sayıların temelini oluşturur. Matematiksel analiz, cebir ve hesaplamalar için vazgeçilmez bir araçtır. Örneğin kesirler sayı doğrusu üzerinde yer alan değerlerin tanımlanmasında kullanılır. Kalkülüs ve diferansiyel denklemler. Sonsuz küçük değişimlerin incelendiği kalkülüs kesir kavramı sayesinde gelişmiştir. Newton ve Leibniz'in çalışmaları kesirlerin sürekliliğini ifade etme yeteneğiyle mümkün olmuştur. İkinci olarak astronomi ve fizik alanına sağladığı katkılar. Antik Babil matematiğinde kesirler gök cisimlerinin hareketlerinin hesaplanmasında kullanılmıştır. Bu modern astronomi için bir temel oluşturmuştur. Örneğin ayın döngüsünün günlere kesirli şekilde bölünmesi. Kesirler fiziksel ölçümlerin hassasiyetle ifade edilmesini sağlar. Işığın kırılma indeksi gibi karmaşık ölçümler kesirlerle ifade edilir. Üçüncü olarak mühendislik ve teknoloji alanına sağladığı katkılar. Mühendislik projelerinde hassas ölçümler gereklidir. Kesirler makinelerin tasarımında ve inşasında kritik bir rol oynar. Örneğin dişli çarkların oranlarının hesaplanmasında kesirlerden faydalanılır. Kesirler yine bilgisayar biliminde ondalık sistemin ve algoritmaların temelini oluşturur. Veri tabanı tasarımı ve görüntü işleme algoritmalarında kesirlerden yararlanılır. Dördüncü olarak kimya ve biyoloji alanına sağladığı katkılar. Kesirler kimyasal bileşiklerin oranlarını tanımlamak için kullanılmaktadır. Biyolojide popülasyonların büyüme oranları kesirlerle hesaplanır. Örneğin bir türün belirli bir çevredeki büyüme hızında kesirlerden faydalanılır. Beşinci sırada ise ekonomi ve finans alanına sağladığı katkılar. Kesirler ekonomik işlemlerde yaygın olarak kullanılır. Hisse senedi fiyatlarının kesirlerle ifade edilebilmesi iyi bir örnek. Kesirler faiz oranlarının ve borç hesaplamalarının ifade edilmesinde de kritik bir rol oynar. Kredi faiz oranlarının yıllık kesirli yüzdeliklerle belirtilmesinde kullanılır. Düş sesle artık sona geldik. Kesirli sayılar matematiğin evriminde bir dönüm noktasıdır. İnsanlık tarihindeki ilk hesaplamalardan modern bilime kadar kesirler hayatımızın her alanında kendine yer bulmuştur. Peki sizler kesirli sayıların günlük hayatınızdaki yerini hiç düşündünüz mü? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelecek hafta merakla yola çıkacağımız yeni keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın.